İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Unreal serisine devam ediyoruz. En son kaldığımız kısımda düşman için hit olayını gerçekleştirmiştik ama bir cevap vermiyordu. Sadece e, şu bizim debug, yeşil ve kırmızı debug dikdörtgenimizi, box trace'in dikdörtgenini görüyorduk. Animasyon için dört tane animasyon indireceğiz. Bunların ismi bizim Paladin karakter olarak e, Paladin seçiliyken Animations kısmında arama kutusuna Standing React Large yazarsanız şu elinde ok yay bulunan karakterin dört tane animasyonu var. Standing React Large from back, front, right ve left. Bu dört tanesini indirecek olursak eğer o zaman onları ben Unreal'da bizim Paladin karakterin içerisinde Animations'ta onlar için bir folder açabilirim. Hit Reacts adını verebiliriz. Onun içerisine girip import diyorum. Şunlar olması lazım. Bunları tekrar alalım. Aynı şekilde e, Paladin seçiliyken import all dedim. Bunlara bakalım. Evet, burada sol taraftaki e, sol elindeki hareket çok sınırlı olduğu için sağ eli aslında sağ eli çok hareketli. Kılıç bir an elinden düşüyormuş gibi olacak ama gene yakalıyormuş gibi olacak. Bunları kullanacağız. Bunlarla beraber bir animation montaj oluşturmamız lazım. Animation kısmında animation montaj istiyoruz. Paladin iskeletimiz olacak. Animation montaj Paladin hit react diyebiliriz. Bunu açtıktan sonra sağ tarafta Asset Browser kısmındaki şu biraz önce download ettiğimiz dört tanesini default slot'un hizasına bırakacak, bırakacak olursak right, left, front ve back sırasıyla geldi. Default'u seçiyorum. Şu section name'dir bu. Mavi olan. Onu seçiyorum. Sağ tarafta onun section name kısmında default yerine from right diyorum. Çünkü bu isimler bize lazım olacak. Yanlış yazdık. From right olacak. Tam şuraya getiriyorum kursörü. Sağ butonu tıklıyorum. New montage section from left. Şu neymiş? Front. Tam şurada from front ve son olarak bu arada tam yerine oturmayacak olursa yerini değiştirip tekrar kaydırırsanız gelir tam yerine oturur şu şekilde. Snap modu çalışıyor yani. Başka bir yerde yapayım. Şöyle biraz daha ileride. From back diyoruz ve onu da oluştuktan sonra şuradan tutup şöyle kaydırdınız mı snap'te tam oraya geldi.
Burada tekrar montage section kısmına gelirseniz şu anda bu eğer play düğmesine tıklarsanız bu montage action çalıştırıldığında hepsini oynatır. Biz öyle istemiyoruz. Şuradan clear butonuna tıklarsanız sadece bizim istediğimiz bir tanesi çalışır. Hangisini tıklarsanız sürekli o çalışır. Şunlar böyle ayrı dururlarsa öyle istiyoruz. Şimdi bunu kaydedip kapatıyorum ve onu kullanacağız birazdan. Bugün önemli bir interface konusu var. Onu inceleyeceğiz. Bir karaktere vurabiliriz. Başka bir cisme de vurabiliriz. Vurduğumuz şey değişir. Vurma işlemi aynıdır. Bu silahla yapılır vurma işlemi. Bununla yapılır. Ama vurduğumuz cisim değişebilir. Her biri için ayrı ayrı fonksiyonlar oluşturmak yerine bir tane bir interface fonksiyonu yaparız ve her vurulan objede o interface aracılığıyla yapılacak işleri belirlersek o zaman işimiz daha derli toplu olur. Bunun için genel olarak bir hit interface oluşturmamız lazım. Şu content klasörünün içerisine bir yeni folder açıyoruz. Adına interfaces diyoruz. Gözünüzü korkutmasın, gayet kolay. Interfaces klasörünün içerisinde sağ butona tıklıyoruz. Blueprint içerisinde şurada Blueprint Interface var. İstiyoruz. Adını Hit Interface yapıyoruz. Üzerine çift tıklıyoruz. Ekrana geliyor. Şu New Function var. Onu seçiyoruz. New Function'ı. Adını onun değiştirelim. Get Hit yapalım. Üzerine tıkladım. New Function yerine Get Hit fonksiyon ismini olarak belirledim. Fonksiyonu seçtikten sonra bu şekilde seçtikten sonra onun inputlarını belirleyebiliyoruz. Yani getHit interface fonksiyonu çalıştığı zaman ihtiyaç duyacağı bilgiler olabilir. Bir tanesi impact point. Şuraya artı butonuna tıkladım. Impact point. Bu hani kılıcın tam çarptığı yer. Tabii ki bu vektör cinsinden olacak. Şöyle. Bir tane daha istiyorum. Hitter. Vuran kimse onu da aktör olarak saklamamız lazım. Yani buraya iletmemiz lazım. Aktör tipinde. Böylelikle e, bu tamam. Bu kadar interface. Save dedikten sonra bunu kapatabilirsiniz. Bunu kullanmak için herhangi bir objede bu interface kullanmak için şöyle bir yol izliyoruz. Mesela bizim düşman için açık var mı burada? Paladin şurada. En başa alalım. Blueprint Paladin.
E, bunun içerisinde yukarıdaki Class Settings butonuna tıklarsanız, normalde Class Defaults açıktır. Class Settings açarsanız şu sağ taraf için orada Interfaces kısmında Implemented Interfaces kısmında Add butonu vardır. Bunun içerisine Hit Interface yazarsanız bizim yazdığımız biraz önce, yani pek çok interface'in arasında biraz önce bizim yazdığımız hit interface vardır. Onu istersiniz. Buraya gelir. Şuraya gelir, compile derseniz o zaman e, bu e, buraya yerleşmiş olur. Buraya yerleşmiş olur dedim. Şu e, sol tarafta My Blueprint tabında Interfaces kısmında biraz önce bir şey yoktu. Şu ok işareti bile yoktu. Ben compile butonuna tıklar tıklamaz şu sağ tarafta Implemented Interfaces kısmında eklediğimiz hit interface şurada yerini aldı. Bunu böyle sürükleyip bırakamıyorsunuz ama şöyle yapabiliyorsunuz. Sağ butona tıklıyorsunuz. Buradaki Add Event kısmında şurada Event Get Hit var. Bunu buraya getirdiğinizde işte şey için B P e, Paladin, yani düşman için Get Hit için yapılacak olan işlemleri buraya yazacağız. Şimdilik sadece şöyle yapalım. Print, e, print string fonksiyonunu kullanalım debug için. Ekranın sol üst köşesinde bizi kimin vurduğunun bilgisini yazsın şu şekilde. Bunu bu şekilde kullanalım. Peki bu bunu kim tetikleyecek? Önemli olan bir de o var. B P Weapon'ı seçiyoruz. B P Weapon vurma işlemi gerçekleştiğinde, yani Box Trace by Channel'ın devamında şuradan devam ediyoruz. Vurma işlemi gerçekleştiğinde olduğuna göre şuradan devam edeceğiz. Şimdi artık herhangi bir yerde o şeyi çalıştırabiliyoruz. Hit interface'i. Ama kimin hit interface'ini çalıştıracağız? Vurduğumuz hit aktörün. Fakat e, vurduğumuz hit aktörün bir e, interface'i olabilir, olmayabilir. Biraz önce düşman için tanımladık ama tanımlamamış da olabilirdik. Onun için öncelikle interface yazarsanız arama kutusunun içerisine ve context sensitive e, açıkken en sona bakarsanız şurada does implement interface, yani bizim silahımızın vurduğu obje interface'i, ama hangi interface'i şuradan belirliyoruz. Hit interface'i implemente etmiş mi? Yani e, uygulamış mı, kullanmış mı? Kastettiği şunu yapmış mı? Yani şu pencereyi koymuş. E, hiçbir şey eklemeseniz de kabul eder ama işte bir şeyler yapmış mı? Yapmışsa şuradan devam edecek. O zaman şuradan çıkacağız. Bir branch ekleyeceğiz. Bu şekilde. Ve sonra bu hit aktörden şuradan alabiliriz.
Şuradan çıkacağız ve get hit yazacağız. Ve böylelikle çalıştırmış olacağız. Tabii ki onun çalışması için şuradaki true değerinin gelmesi lazım. Biraz toparlayalım ve özetleyeyim tekrar. Branch'i şuraya alalım. Şu create field'ı e, saklıyoruz daha sonradan lazım olur diye. Branch şurada dursun. Bu şekilde. Şöyle daha iyi oldu. Şunu da biraz aşağıya alalım. Şeyin hizasını şöyle. Tamam. Şimdi çıkacağımız nokta da şurası. Evet, özetleyecek olursak vurma işlemi gerçekleştikten sonra branch'e geliyoruz. Branch'in şartı vurduğumuz aktör interface'i implement ettiyse, yani kullandıysa o zaman onu çağır. Get hit interface, ama önce test ediyoruz. Test sonuçlanırsa çağırıyoruz. O bu şekilde. Şimdi file save all dedikten sonra play butonuna tıkladım. Silahımı aldım ve şuradan geldik. Sol üst köşede iki defa olmak üzere Paladin objesine vurduğumuzu yazdırıyoruz. Çünkü e, burada onu kullanmıştık. Yalnız iki defa olmasını şöyle önlüyoruz. B P Weapon'da vurma işlemi gerçekleştikten hemen sonra şu bizim Weapon Box'ın şeyini, collision'ını, set collision enabled özelliğini no collision yaparsak e, aynı karakteri birden fazla kere vurmayacağına göre anında collision'ı no collision'a çekerse o iki defa değil bir defa e, yazacaktır. Biraz önce iki defa yazdığı şeyi. Şimdi sırada e, animasyonu oynatma kısmı var. Yani Paladin'de şöyle print string olmasın da burada bir montaj play yapalım. Şimdilik çok basitçe montaj play diyoruz. Şuradan context sensitive'i kaldırırsanız animation'da, montajda montaj play buraya gelir. Şimdilik e, herhangi bir tanesini oynatabiliriz. Onu yazacağım şimdi. Montage to play Paladin Hit React. Bu dersin başında oluşturduğumuz animation montaj. Evet, şuradan da şey diyelim. Nasıldı? Jump to montage, jump to section. Section kısmında. Section name'de from front diyelim. Yani from back diyelim. Çünkü arka taraftan vuruyoruz şimdilik. Bunu daha, daha sonradan yön tespiti yapacağız. Çünkü impact point bilgimiz elimizde var. Şuradan da montajı aynı şekilde Paladin Hit React seçiyoruz. Tahmin ediyorum bu şekilde olması lazım. Play düğmesine tıklayacağım. Bir hata var dedi. Bakalım Paladin'de Şuraya geliyoruz. Daha doğrusu şuraya geliyoruz. Target kısmına şeyi girmemiz gerekiyor. Anim instance. Şu mesh'i buraya, mesh'i buraya koyduktan sonra şuradan çıkıyoruz. Get anim instance diyoruz. Şu şekilde anim instance aldıktan sonra onu target olarak buraya ve aynı zamanda şuraya veriyoruz. Böyle yapınca compile dersek hatalar gidiyor. Bu get anim instance neydi hatırlayalım. Ee, biz şimdi kimiz? Paladiniz. B P Paladin. B P Paladin'in eğer kendisini seçerseniz sağ tarafında animation kısmında e, anim class A B P yani Animation Blueprint Paladin'dir. Bu onu buluyor. Onu, onu elde ediyor. Yani e, o şurada açık. Açık olan bu. Şimdi oynamayacak önce. Çünkü bir eksik var burada. Onu göstereceğim ben. Her şey tamam olmuş olmasına rağmen play düğmesine tıklayalım. Vurduğumuz zaman oynamadı. Çünkü şu Animation Blueprint Paladin'de araya default slot girmemiz lazım. Sağ butona tıklar. Eğer default slot diyecek olursanız bu şekilde Animation'da, montajda default slot. Bu nereden geliyor? Araya girelim önce. Bu şekilde girdik. Bu slot neyi değiştirecek? Bizim animation montajımız vardı. Şeyde, e, karakterde, Paladin'de, animation içerisinde, Hit Reacts'ta animation montaj. Bakın şurada default group, default slot yazıyor. Başka slot olabiliyor. Slot'u duplicate edebiliyorsun. Bir slot sistemi var animation montajlarda. Default slotu madem burada e, o var. Biz de o zaman animation blueprint'e şunu buraya koymazsak o zaman e, play deyip de vurduğumuzda o animasyon oynamayacaktır. Şimdi oynadı çünkü default slot işin içine girdi. Geriye gelmesinin sebebini göstereceğim karakterin. Biz ona vurduk. Hop, geri geldi. Onun sebebi şu. Şeyi tekrar açalım. Animation montajı. Burada daha doğrusu şeyden de açabilirim. Hepsi için yapacağım ama hangisiydi? E, front. Önce front'u açalım. Front'u açtığınızda Asset Details kısmını açarsanız sol tarafta orada biraz aşağıda Enable Root Motion vardır. Bunu aktif hale getirir, kaydeder, kapatırsanız o zaman bu front'tu. E, hepsini yapalım o zaman. E, şu ikinciyi yaptım. Birinci e, bu front esas. Yine onun da Enable Root Motion. Kapattık.
Üçüncü, enable root motion. Bunu da kapattık ve son olarak her biri için tabii yapmamız gerekiyor. Yoksa karakter hareket ettiği noktaya geri dönüyor. Save all dedim. Play düğmesine tıkladım. Tekrar silahı aldık ve vurduğumuzda e, gittiği yerde kalacaktır. Şu istikamet iki aya, e, normalde düşman karakterini şey diye düşünmeyin. Şu vaziyette bizim baktığımız hiza onun e, frontu değil. Onun frontu şöyle. E, ayakları ön ve arkada durmak üzere. O yüzden ben e, back'ten vurduğum için o istikamette gidiyor. Onu daha sonradan e, şey yaptığımızda, bir sonraki dersimizde yönle ilgili bilgileri girdiğimizde ben bu taraftan vurduğumda e, bana doğru gelmeyecek, arkaya doğru gidecek. Evet, onu da e, bir sonraki derste tamamlayacağız. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.